Şimdi NATO ile ilgili gelişmeler 15 Mayıs'ta biliyorsunuz doğrudan doğruya Brüksel'de Dışişleri Bakanları toplantı yaptı. Takvim ortada. Şimdi olayları çok dikkatli değerlendirdiğimiz zaman İsrail'in bu işe Biden zamanında hazırlandığını, Amerikan Pentagon'la CIA ile bir plan yaptıkları ortaya çıkıyor. Bir günlük, üç günlük, bir haftalık, 10 günlük iş değil bu. Eğer Trump kazanmasaydı, yerine Kamala Harris gelseydi yine bu tip gelişmeler büyük ihtimalle olacaktı. Belki bu ağır kullanacaklarını kullanmayacaklardı ama hazırlardı. Hazır olduklarını anladık. Şimdi 3 gün önceki yazımın başlığı Trump başlattı. Trump derken tabii Trump başlattı, Amerika, derin Amerika başlattı. Trump bitirdi. Trump çok farklı bir oyun içinde oldu. Yani bu işin içine girmeyecek gibi davrandı. Ama etrafındaki Siyonist, evangelist çekirdek kadro. İkincisi küçümsenmeyecek, çok güçlü, bunun öncesinde söylediniz, silah sanayi var orada.
Evet.
Müthiş. Yani orada Lockheed Martin diye bir grup var. Korkunç. 80 milyar dolarlık satış yapıyor. F-35'leri yapıyor, hava savunma sistemleri. Şimdi bu gelişmeleri de iyi değerlendirmişiz. İçeride doğrudan derin Amerika'nın silah sanayi, bunlar hep eskiden beri Cumhuriyetçilere yakındır. Fakat Trump'la beraber farklı bir konuma girmişlerdi. Trump önce bilişimcileri yanına aldı, falan. Onlar üzerinden bir yere yürüdü. Bu arada Arap ülkelerine giderken de oradan buraya savunma sanayiyle 5 trilyon dolarlık silah anlaşması yaptık diyerek belli bir imkan verdi. Ama yetmiyor Amerikan silah sanayine. Pentagon ve bununla bağlı CENTCOM hazırdı bunlar. Şimdi şunu çok iyi anladık ki NATO'yla da bağlantılıymış bir Amerika'nın yaptığı bu olay. Neden? Çünkü NATO'dan 3,5 artı 1,5 kararı bu kadar kolay çıkamadı. Çok iyi incelemişler bunu. Rusya'nın İran'a onların meşhur uçakları var. Su-57'ler.
Evet.
Vermediler. Rusya İran'a S-400 vermedi. Anlaşıldı ki bunu Amerikan istihbaratı, Pentagon değerlendirmiş. Rusya iki cepheden birden girmez.
Girmeyeceği için bir fırsat var elimizde diye bir plan hazırlamışlar. Çin de zaten Amerika ile İran için savaşa girme durumunda olamaz. Hazır değil. Onların hedefi 2035. Onlar da girmeyeceğini tespit etmişler. Bu çok yönlü. Trump'a demişler ki bunu yapalım. Ama yapalım, nasıl yapalım? Planlayalım. Bunu biz her zaman yaparız. Ya bugün de yapabiliriz, yarın da. Ki biraz önce de siz tam programa başlarken Trump, İran'ı istediğimiz zaman her dakika vurabiliriz diyor. Şimdi orada da bir tartışma gördük. Çok ilginç. CIA diyor ki tamamını bombaladık, bitirdik. Pentagon hayır diyor, hepsi olmadı. Ya mesaj veriyorlar o. Oradan doğruya hem İran'a hem dünyaya bir mesaj. Yani Pentagon diyor ki ya bunu bir kere yapmadık, elimizde bu imkanı tutuyoruz.